Gel önümde Ezik dön.
10 milyon değil yalnız bu.
Gel önüne doğru.
O CZ çarımın NP'si. Bunda 5 milyon 320 var.
Sağda Türk iş var. Devam et adama doğru. Önümüz gelecek yürü. Gel Koinsor'un üstüne doğru bir tor uzattım. Devam ediyorsun. Durma. Durma. Sür üstüne. Sür. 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 Koinsor kürünü almadı. Koş. Koş şimdi DB. Malis. Kes Koinsor'u. Hemen Magi'ye koşuyorlar. Gel bana doğru. Bana doğru beni tut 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 tut.
Aldım.
Tut. Hemen gel kafam torlu. İçin torlu, içine Z çevir. İçine Z çevir. Benim kafam. Benim kafam. Benim kafam bak. Benim kafamda 2-3 asas var abi. İçinde Las Karizma. Tor DB. Tor DB ölsün. Hemen gel bana doğru şimdi. Türk işe dön. Çekti. Dön. Arkandan varıyor üstüne doğru. Yürü yürü yürü. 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 At. Geri gel. Geri gel. Geri gel. İki partiyi de topladı. İki partiyi de topladı. Şimdi tekrar sucu üstüne. Yürü üstüne doğru. Yürü önüne bir tor uzattım. Varıyor hazır. Varıyor hazır. Koş tor DB abi kes. Bırak varıyor içindeki 9 çiftli Türk iş parazitli. Çıkıyorsun tam. Çıkıyorsun. Çıkıyorsun. Arkanı tut. Arkanı tut. Arkanı dönüyorsun. Şimdi Enes'i Malis. Li. Yürü yürü üstüne doğru. Z'den 3 saniyesi. Ve geri gel. Geri gel. İçinde çaça. Dön. Paraziti düştü tekrar. Hemen kafan torlu, hemen kafan torlu, hemen kafan torlu Z çevir kaçma. Kafan torlu Z çevir kaçma. Odolf'un 960'ını aldım ölmeyecek. Hemen Z'den Kaynsor'a koş Malis'le. Kaynsor'a koş Malis'le ben Keeper'ın kürünü aldım. Bana gelecek o da. Hemen tut, Müco'yu tut, Müco'yu tut, Müco'yu tut, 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 tut. Hemen arkada dön Las Karizma. Parazitli. Malis'te düştü abi ölsün. Ölsün. Hemen sağa doğru torlu. Ezik pres var kes onu. Ezik pres var kes onu içinde. Kes onu. Yavuz'un kürünü aldım ölmeyecek. Hemen yürü önüne doğru varıyor kafamda gel. Parazite düş.
Ben de fullüm.
Tut beni oyna. Bende de bende bende bende. Sende değil bende.
Aldım seni, aldım seni, ölmeyeceksin. Pardon, tamam. Yanlış attım, şeye gittik, fake geldik.
Gel beni gel.
Aldım.
Al beni. Al beni. Serhat tutarak geri gel. Kafan torlu veriyor. Varıyor kes. Varıyor kes. Atamadım attırma. Tut beni. Tut tut tut. Tut tut tut.
Ölme sakın, aldım seni. Vallahi çektim verdi. Ben de kal.
Serhat'ta kal hemen çek. Çek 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 çek.
Çektim seni.
Kafan torlu. Serhat'ın kafa torlu Z çevir. Attırmadı gene.
Fetin abi öldürme, aldım bir.
Attırmadı beni. Tut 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 tut. Tut Serhat ben sana kür aldım. Hemen içine dön. İçinde Enes'e dön.
Beni bırak sen şu an.
Parazite. Düştü. Malis'te düştü. Enes'i içinde. Durma.
Şimdi fullüm, şimdi fullüm.
Durma durma. Tut Serhat aldım kürünü. Tut Serhat beni oynatman lazım Serhat şimdi.
Seni oynattım ben.
Serhat'ın kafa torlu. Serhat'ın kafa torlu. Serhat'ın kafa torlu kaçma. Kaçma. Hemen ben kürümü aldım. Serhat tut. Serhat tut. Serhat tut. Serhat tut. Serhat tut. Tut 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 tut. Aldım kürünü. Tut. İçinde Türk işe dön parazitle. Türk işe dön parazit.
Fullüm. CC alın.
Atamadım. Atamadım. Aldım kürünü. Çekti beni aldım kürünü. Serhat'ın kafa torlu. Serhat'ın kafa oyna. Serhat'ın kafa oyna. Torlu. Torlu Serhat'ın kafa oyna. Serhat'ın kafa oyna. Oyna içinde dön. Mankin parazit. Tor da eve. Mankin. Mankin. Ben öldüm. Attırmadı. Çok güzel Serhat. Tut beni.
Tutun adamı artık.
Tut, tut beni. Tut beni. Gel geri gel geri gel. Çek çek.
Abi direkt presti ver. Direkt presti ver.
Hemen kafan torlu. Kafan torlu. Yürü içine Z çevir kürü açtırmadı. Sürekli Z'de bende lan. Hiç R'den bırak aldım kürümü. Hemen şimdi kafam torlu abi. Şimdi kafam torlu Z çevir içine. Kafamdan ayırmayarak Z çevir. Kafamdan ayırmayarak Z çevir. Geliyorsun bana doğru. Geliyorsun bana doğru. Yürü yürü yürü. Yürü orta kezik pres. Koş. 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 Parazit birledim. Malis tek yedi. Bana geliyor da. Odolf'a geldi aldım kürünü. Kaç Adem düz kaç. Hemen tekrar torlu üstü.
Varıyor kafamda.
Torlu üstü meci tut. Meci tut. Meci tut. Meci tut. İçindeki beter parazitli. Gel bana doğru tekrar. Kaysora koş.
Ay sattım ona Yavuz abi kovala.
Kaysora doğru. Kaysora koş. Kaysora koş. En sağda.
Yemedim.
En sağda. Abi komutu dinle. En sağda Malisli. Malisli Kaysor.
Ölsün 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 ölecek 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 ölecek. Devam et devam et devam et üstüne devam et. İki parti senin zamanına koyayım. Hala mage press koy kestiriyorsun. Andaval onu da beceremiyorsun amına koyayım. Yürü. Yürü. Aldım ben kendi kürümü.
Üçüncü parti geldi.
Yürü. Yürü önüne doğru
Jefferson'lar da geldi.
Beyler şurada geldi. Sol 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 Mage'ye gidiyorlar.
Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel.
Keeper durum. Keeper'ı CC al. Keeper'ı CC alın.
Aldım ben. Durma.
Asaslar birbirinizi CC tutun da.
Durma, mage'e koşuyor bak. Mage'e koşuyor. Ölümüne sağdan koşuyor. Al ben Serhat yerine ben fullüm. Çok güzel. Durma. Durma.
Koççu gibi Kastiki abi bir Aysat.
Durma, aldım Müco. Aldım Müco, durma.
Ölme lan. Aldım seni buraya lan.
Aldım ben ona kür. Kestin şimdi koş. Koş. Koş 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 koş. Paraziti düş. Tü. Hemen ön torlu sağın geliyor, çık geri. Çık geri, geliyor mu gelmiyor. Sür bunlara, sür şimdi sür. Sür. Gel teke tek kaldık. Gel oyna. Elin kürde Yavuz ayık ol. Yavuz ölümüne koştun. Aldım kürünü.
Yavuz abi yapma, aldım.
Yürü yürü tamam yürü şimdi bunlara. Yürü oyna. Yürü küçül oyna. Yürü. İllüzyon oynarsa sen de oynuyorsun. Aldım ben kendi kürüm bana gelebilir. Hazır içinde Moça'ya koş. Parazite düş. Tü. Mücahit ne yapayım? Malis'te düştü. Gel yürü. Yürü yürü yürü. Yürü yürü yürü. Yürü abi. Yürü önüne. Yürü önüne. Sağın geldi çık. Sağın geldi çık. Sağın geldi çık.
Ben de ben de.
Sağın geldi çık. Çık. Çık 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 çık.
Lan bir illüzyona kür almadan öbürü geliyor ama.
Çık çıkıyorsun kafan torlu kafan torlu içine Z çevirerek kaç.
Adem dur.
İçine Z çevirerek kaç. Kaç içine Z çevirerek kaç. Çok güzelsin. Kaç şimdi kaç şimdi kaç şimdi kaç şimdi kaç. Kaç. Müco durma. Durma çok güzel. Tamam yapacak bir şey yok. Durma. Durma.
Öldür orada.
Ay senin aldım kürümü. Durma. Durma. İçinde birliğe dön parazite. Birliğe dön parazite.
Mücahit abi ölme bir daha lan.
Birliğe dön parazite. Çok güzel durma ben fullüm. Ben fullüm. Sen o. Tut beni aldım kürümü. Durma. Durma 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 durma. Durma. Yavuz durma aldım ikini. Yavuz durma aldım ikini.
Mücahit abi dikkat et.
Durma. Durma Yavuz oynat. Durma bana geldi durma durma. Boğula doğru boğul doğru boğul doğru boğul doğru boğul doğru. En azından boğulu yaratıklara maratıklara RM yapar bir şey var. Kafama tordan Yavuz'un kafaya dön Z çevir bendeler.
Pres oynat ya, hiç uğraşma.
Z çevir içine.
Aldım ben seni, ölmeyeceğim.
Çok güzel Serhat TP vekil 10 numara gel. Gel. Gel gel gel.
Sürdür şunu pres. Sürdür Jefferson abi.
Yürü yürü Jefferson'a doğru. Yürü Jefferson'a doğru yürü.
Kaçırtma Canusor açıkta.
Yürü Jefferson'a doğru koş. Paraziti düş. Tü. Malis düş tekrar. Çıkıyorsun için geldi.
Mage'ye gidiyor.
Aldım ben seni
Mage'ye gidiyor lan.
Çıkıyorsun için geldi.
buraya.
Çıkıyorsun. Ben kürümü aldım. Ben kürümü aldım. Oynat içeride kalanlar. Yavuz'u falan oynat. Müco'yu oynat.
Adam aldım seni.
Müco'yu tutun.
O çok terste kaldı o ya.
24 tutun. Last var kafamda. Last var kafamda. Hazır.
At.
Yavuz gel şuna çekti. Çekti. Çık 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 çık. Kafama varıyor aynı anda. Dön oradan kes abi.
Metin abi tut.
Kes. Çıkıyorsun şimdi. Çıkıyorsun. Çıkıyorsun. Güzel. Mage'e koşuyorlar bak. Ölümüne mage'e koşuyorlar. Çıkıyorsun içinde. Hazır. Koç en önde koşuyor. Koş parası.
Beni çekme de Durat çekeceğim ben.
Durma Mücahit aldım. Mücahit aldım durma.
Mücahit abi durma.
Mücahit aldım durma. Mücahit aldım. Ben de.
Ölmezsen oynattım be, ölmeyeceğim.
Ben de. Çok güzel kür geldi. Durma. Durma bana doğru. Bana doğru. Çekti yere doğru.
Aldım bir daha.
Çekti yere doğru.
Troll'e doğru koş.
Kafam tor.
Ben fullüm, ben fullüm, ben fullüm.
Dur. Kafam torlu değişir. Kafam torlu değişir.
CC alın lan. Lan bir CC alın.
Aldım kürünü. Aldım kürünü. Aldım kürünü. Tut. Tut. Çok güzel. Tut. Durma. Durma bir daha aldım Sedat. Durma bir daha aldım. Durma bir daha aldım. Çek beni.
Defans
Çek çek.
Seni
oynamaktan atak yapamıyoruz
Çek. Lan
oynattım ben bir tur.
ki.
öldüm. Çok güzel. Tut beni. Tut beni. Kafam tor.
Bekle. Şimdi Z çevir kafama.
Müjdat çekeceğim ayık.
Kafama şimdi Z çevir.
Çektim.
Z çevir. Z çevir. Z çevir. Z çevir. Z çevir. Z çevir. Durma, çok güzelsin. Durma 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 durma.
Wolves çek hızlıca.
Aldım Mücahit durma. Aldım
Bir kür aldım.
Bekle.
Mücahit durma. Aldım Mücahit durma. İçinde Strong'a dön. Birledim parazit. Bırak Strong'u Last'a dön. Last'a dön. Parazite düş. Tüh Malis'te düş tek yedi. Çok güzelsin hadi. Hadi çıkıyorsun tam ben. Çok güzel aldım kürümü durma. Aldım kürümü durma. Durma durma. Mükemmel sen durma. Durma durma durma. Sakın durma.
Anlagol
Durma durma durma. Meci tut. Meci tut. Meci bir kür al. Meci bir kür al. Durma. Durma Serhat, beni bir tur öne alman lazım. Rahat öne atamıyorum.
Almayacağım almayacağım. Oynat ben seni çekerim.
Tamam.
İçinde bak Metin abi Jefferson'ları ver.
Tamam durma.
Trolllerin içinden geziyorlar.
Gördüm gördüm. Moçayı tut. Moçayı tut. Koş parazitle.
Mage yürü lan.
Moçayı tut. Kes. Kes moçayı. Moçayı. Çok güzel attırmadı bir şey
Aldım seni.
Ben çok magesine yürüt
ama koş onu.
Abi.
be.
Yürü. Yürü. En sağdaki asas. Ayarsız. Hazır. Ortaya geçti. Devam et parazite.
Bende.
Al kürünü. Al kürünü. Serhat tut. Serhat tut. Aldım kürünü. Hemen Serhat'ın kafaya dön torluya. Serhat'ın kafa torlu kes oraya. Bana geliyor.
Bu ne abi anlamadım.
Bana geliyor. Bana geliyor.
Salak mı bu Türk ya?
Çok güzel. Aldım Despin'in kürünü.
Abi geldi geldi.
Bendeler.
Aldım Despin'in kürünü. Tut. Ercan tut. Sercan tut. Sercan tut. Durma. Durma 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 durma. Birliğe hazır. Koş. Koş. Parazite. Düş. Tütek yedi. Malis'e düştü. Hemen çık, çok güzel. Çık. Kansor kafamda Malis'le. Kes şunu. Mage'ye gidiyor. Mage'nin kürünü aldım. Çok güzel. Mage'nin kürünü aldım. Mage'yi tut. Mage'yi tut. Mage'yi tut. Geldim. Kestingler geldi lan. Tona. Tona. Tona.
Sonra hepsi geldi gene.
Serhat hangi ara o kadar uzadın? Kürünü aldım.
Abi bir de TBL var yani.
Donat abi.
<laughs> Yürü.
<laughs> Aynen 2200 AP'li Priest.
Gel buraya. Heh.
Orada Metin abi tutun.
Gel. Şimdi koş önüne.
Orada
Şimdi koş önüne. Koş önüne. Koş. Koş. Preste bir F2 al. Preste bir F2 al. Al F2 eli kalkmasın.
abi Metin abi Metin abi başta
Al F2 eli kalkmasın. Al F2 eli kalkmasın. Priest'e ben R bile koşuyorum. Al F2 eli kalkmasın. Hemen şimdi yürü önünde power'a koş. Parazite. Düş. Bırak ona vurma. Çektiğim Malis'te. Çektiğine vur Priest. Vur. Vur yürü şimdi yürü şimdi yürü şimdi. Çek çek bir daha tora keseceğiz.
Ya böyle baş başa kalınca
Çek çek bir daha tora keseceğiz. Bekle darlama.
roller değişiyor.
Darlama çek çek tora keseceğiz.
Anlamadım.
Hazır çekti tora kes. Hazır yürü. Birliğe şimdi hazır. En sağdaki en sağdaki kız asas. Koç öğük. Çek çek bir daha döneceğiz. Bekle. Çek çek dön.
Dön dön dön.
Kayseri.
Dön. Dön çekti. Torlu.
aldım abi. Koşu kilitlenmiş daha 34'e.
Gel şimdi dön bu tarafa. Gel. Durma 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 durma. Köpeğe doğru kaç. Köpeğe doğru kaç. Köpeğe köpeğe bak. Ben nereye koşuyorum? Gel. Gel. Hangi ara birlendiniz gene amına koyayım. Durma. Durma. Durma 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 durma.
Ya 150 kişi falan oluyor ortalama.
Durma. Tersten kesting geliyor. Tut şunu. Bekle. Onu çeker. Kesting'e. Şimdi koş parazitli. Öldü. Hemen çık durma. Durma. Durma durma durma. DB'yen bende desin. Kür alalım abi. Durma. Durma. Ercan durma. Durma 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 durma. Arkana tor attım.
1070 hocam ekran kartı.
Varıyor şimdi hazır. Koş. Tor deb abi kes. Hadi o tor deb ölsün.
Oha.
Çık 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 çık.
Öyle bir çektim ki gene de gelmedi.
Ben de Serhat.
Çek çek beni. Çek beni.
Dur valla Sercan abi çektim. Mücadele abi öleceğim.
Ha, adamlar beni unuttular.
Tamam sıkıntı yok. Çık durma. Köprüye kadar durma.
Tor parazitli geziyorum vuran yok ama.
Durma tor deb lan adam. Durma. Durma. Kafama tordan bak. İçine bekle. Yavuz'un kafaya dön. Tordan Z çevir abi Yavuz'un kafaya.
Hak aldım.
Hemen durma. Durma durma. Mücahit aldım durma. İçinize çevirerek kaç. Yavuz tut. Arkanda keskin gel. Önünde bak. Önünde koşuyor hazır. Ağaç dibinde koş. Parazite düş. Tüh. Maliste düştü. Çık tamam Sercan gitme. Gitme. Mecin işlemişler. Beni tut. Beni tut tut. Kafama tordan hazır. Dön içine tordan Z çevir tekrar bir. Bir tur daha Z çevir. Kaç şimdi. Kaç şimdi. Kaç şimdi. Kaç. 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 Yavuz çek. Yavuz çek. Aldım ben kürünü durma. Durma tersten yılanlıyorlar bak Strong var. Gördün mü? En sağda. Bak Yavuz Mage'yi tutarak hazır. Köprüye doğru bir tor uzattım. Köprüye doğru bir tor uzattım. Z çevir. Beklemiyorlar oraya bak. Beklemiyorlar orayı. Z çevir köprüye doğru. Yürü şimdi, yürü şimdi, yürü şimdi, yürü şimdi. Aldım ben Müco'yu kür. Durma ben ice'liyim. Kendi kürümü aldım. Durma. Köprüde bir daha döneceğiz hazır. Durma, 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 durma. Şimdi köprüden Z çevir kafama. Torlu. Hemen kaçıyorsun. Kaçıyorsun bak.
Vallahi hocam buranın durumu belli işte gördüğün gibi.
Yürümeden Z spike kaç. İleriye doğru tut Müco'yu. Müco'yu tut bendeler. Arkamda power azar. Bekle dön şimdi. Paraziti düş. Ters yaptı gitme. Ters yaptı gitme. Gitme Yavuz durma aldım. Yavuz durma aldım. Durma aldım. Durma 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 durma. Çok kalabalık sırtlıyorlar abi. Durma bendeler. Serhat'ım bendeler.